Her şey klasik oyunlardan sıkılıp yeni bir deneyim arama serüvenimle başlamıştı. Şehrin yoğun iş hayatı insanı bir hayli yoruyordu. Öyle ki çalıştığım şirkette iş arkadaşlarım ve ben birer robot haline geldik desem yeridir. İşte böyle geçen günlerin birinde çekmecemdeki mektubu hatırladım. Mektubu okumamla birlikte hayatımın bu denli değişeceğinin farkında bile değildim.
Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi, insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, Zümrüt Çiftliği'ne adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız İçi Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Dedi ve mektubunu açtık. Not: Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamamdır.
Kasabaya geldiğimde ilk olarak bölgenin marangozu Robin'le tanıştım. Bana evimin ne tarafta olduğunu göstermek için Başkan Lewis Robin'i göndermişti. Evimi görmemle birlikte orada başkanla da tanışmış olduk. Onların ayrılmasıyla birlikte evime bir çekidüzen verip kapımın önünü temizlemeye başladım. Ve ilk mahsullerim olan havuçları ektim. Sırada kasabadakilerle tanışma vakti.
Ah, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Barney. Ben de Mr. Whitee koçum. Şurada biri var. Penny. Merhaba, ben Penny. İlk tanışmalar herhalde böyle çok sohbetli geçmiyor. Direkt adımızı söylüyoruz, tanışıyoruz. Şurada bir çocuk var. Sam. Selam, ben Sam. Tanıştığımıza memnun oldum. Sam de burada çalışıyor galiba.
Markete girdiğimde oyunun belki de benim için en önemli kişisini gördüm.
İşte Leah. İşte Leah arkadaşlar. Leah. Merhaba, senin ben de memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Şöyle bir hediyem var. İlk günden bakın.
Elbet beni tersleyenler de olmuştu.
Shane. Seni tanımıyorum. Benimle neden konuşuyorsun? Tanışmak için, utanmaza bak ya.
Kasabanın vadilerinde gezerken tekrar onu gördüm ve bu tesadüf olamaz.
Ah, Leah burada. Bakın. Adam doğada geziyor ya. Selam komşu. Hemen şöyle bir tane çiçek verelim. Bu hoş bir hediye. Teşekkür ederim dedi.
Tüm gün avare gibi gezdikten sonra dedim niye biraz kestirmiyoruz? Ertesi gün yağmur yağıyordu ve büyük balık tutma üstadı Yağız'a göre balık tutmak için en verimli zamanlar bunlar. Tabii ben o kadar professional player olmadığım için götüm dona dona sığınacak bir ev aradım. Kapısı kıyık olan bu eve girdiğimde çok tatlış, yaşlı insanlar gördüm.
Şu evde biri... Aha, yaşlı dede burada, tamam. Bir tanışmış oluruz. Tabii bu kadar yeni insanla tanışmak irrite edici değil mi? İsmim George, şimdi kaybol. Tamam reis, kızma ya.
<laughs> Bu sıcak karşılamadan sonra evden çıkma kararı aldım ki yolda yine kimi göreyim.
Aa, Leah. Leah burada. Bu sabah kazara bir böceğin üstüne bastım. Ne kötü. Ne kötü. Hemen Morel'in yanına gelsin. Sana şöyle bir hediye. Ha, iki hediye almış. Daha fazla veremiyorum.
<laughs> Tamam, artık yoruldum. Eve gelip biraz kurulanalım ve uyuyalım.
Sabah uyandığımda büyük bir sürprizle karşılaştım. İki kardeşim Hüseyin Samet ve Anıl da kasabaya yanıma gelmişlerdi. Üstelik kedilerini de getirmişlerdi. Onları da civardaki halkla tanıştırmak için kasabaya indik. Anıl bir tık hızlı çıktı. <laughs> Şimdi Anıl Maru'nun yanına oturdu.
Böyle.
Anıl yine yolunda.
Anıl, Anıl avlanıyor.
Hüseyin Samet ise bu işlerin ikinci planda kalması gerektiğini düşünüp bir an önce para kazanmaya başlamamız için beni madene çağırdı ve biraz orada çalıştık. Cılkımız çıkmış olacak ki eve gelip bir güzel uyuduk. Ertesi gün tarlayı sularken kolumuz koptu ve Johnny'nin aklına dahiyane bir dua fikri geldi.
Traktör modu.
<laughs> Traktör modunu bir kuralım. Bu arada Anıl'la sandık düzenlemesi yaparken Anıl'ın renkleri nasıl da güzel ayırt ettiğine şahit oldum.
Oo, bunun rengi farklı.
Kasabada sohbet ederken konu aniden evliliğe kayıverdi.
Şöyle Mayıs'ta nasıl hastalanıyorum onu da bilmiyorum.
Anıl sen hangi kızla evlenmeyi düşünüyorsun bu oyunda?
Vallahi onu şu anlık düşünmedim ama <laughs> düşünmek gerekiyor.
<laughs>
Ben iki kişiyle evleneceğim.
Gün bitmeden birazdan madene inelim dedik. Gerekli malzemeleri toparlayınca hemen evin yolunu tuttuk. Günler geçtikçe tarlamız büyümeye devam ediyordu. Bu aşamada Anıl'la ben tarla işleriyle uğraşırken Hüseyin Samet ise madene giriş yolunda ürpertici bir eve rastlamıştı. Bugüne kadar kimsenin içine girmeyi cesaret edemeyeceği türden hem de. İçeri girdiğinde bir büyücü ve yanında küçük tatlış bir elmaya benzeyen Junimo adında canlıyla karşılaştı. Büyücü ona bu tatlı yaratıklarla iletişim kurabilmesi için onların dilini anlamayı öğretmişti. Bizimki de artı bir yabancı dil tecrübesi olaraktan hemen kabul etti.
Orman büyüsünün gücünü kazandın.
Bak şimdi gideyim.
Artık Junimo tomarlarının anlamlarını çözümleyebilirsin.
Artık meallerini öğreneceksin.
O büyücüye de gideyim ben. Onu bir keşif yolunda
Artık halk evini okuyabileceğim ya.
Johnny sen orayı oku, bize de oku ya orayı. Biz o dili öğrenmesek de olmaz.
Ya niye?
<laughs> Bir kişi bilse yeter ya.
Ha sen cahil mi kaldın ben?
<laughs> Şimdi o dil öğrenip ne yapacağız ya o dili?
Diyor. Abi yabancı değil.
Saatler su gibi akıp giderken bir şey fark ettik.
Biz bir de niye son iki bölümdür hiç kayda değer bir şey yapmıyoruz?
<laughs> Değil mi?
Fırın dikeceğim bekleyin siz. Fırın varmış. Ne yap lan, kayda değer bir şey yapamıyorum.
tekrar yatıyorum.
Şöyle bir kayda değer bir şey yapmak lazım hadi.
Bakır eritiyor. Kayda değer.
Güzel. Kayda değerdir.
Lan bıraklandı.
<laughs> Ben de tarlayı sulayayım. Bu da kayda değer mi hocam? Tarlayı sulamak.
Hayır.
Her sabah kalkıp aynı şeyleri yapınca da ister istemez biraz gergin olabiliyoruz.
La bir bırak.
<laughs>
La versene. Ya bir dur Anıl, bir dur.
Adam yardım ediyor bana ya. Sen bir adama karışma.
Adam bana karışıyor. Ben hasım olacağım bak size.
<laughs> Şimdi Anıl'ın evinin sonu Hasan'ın evinin sonu gibi mi olacak yakın?
Yok abi, yakında oyuna PvP modu yükleyeceğim. Siz bekleyin.
<laughs>
Kardeşi kardeşi kırdıracağım.
Farklılık olsun diye aklımıza birden balık tutma fikri geldi.
Sonraki bölümde ben bir balıkçılık mesleğimi icra edeyim.
Balıkçılığa döndük mü?
Ben direkt odun kesmeye gideceğim bir sonraki bölüme.
Ben de ödüyorum.
Ben de bir dönerim ya Johnny.
Atıştırmalık yapalım.
Ha, ben de yarışabiliyorsan yarışırsın.
Yarışırız Johnny. Gel.
Abim bir bakın.
Oo, iddialı.
<laughs>
Kütür gibi tutuyorum.
Bizim hocamız Yağız'dı ya. Balık hocamız.
Abi ben hocamı geçtim.
<laughs> Neydi?
Oo!
Boynuz kemiğe geçti Johnny.
Oo!
Kardeşim yine verdim atasözünü.
Boynuz kulağa geçti oğlum.
Sen niye bu taraftan gidiyorsun?
Yukarı çıkıyorum işte.
Arkandayım.
Sen niye benim yarım saattir yaptığıma bir şey diyorsun ya?
Johnny bir şüpheleniyorum artık senden.
Şöyle mi abi, baksana bir bak.
<laughs> Dur.
Yanıma gel. Çekilme abi bak.
<laughs>
Bak izle izle. Dur bir.
Lan bir köprüyü bulamadım, beynim yandı benim ya.
Johnny tüm şüphelerimi geri çektin şu anda.
Şöyle abi.
<laughs>
Abi birdenbire balık tık tık dedi, birden elime geldi. Niye acaba? Ha, Junimolar mı öğretti hep bunu?
Jürimolar adamdır.
Adamların hile dediği balığa bak abi. Bir Allah'ını seversen şu balığa bayağı hile bak.
<laughs>
Şu balığa bir baksana.
Adeta efsanevi balık ya. Tabii ki bu şekilde para biriktirmeye çalışmamızın bir amacı vardı. Hemen şu takvime bakalım. Yumurta şöleninde tohum alacağız mı?
Alacağız.
O zaman ben para harcamıyorum.
O yüzden o zaman ben de bir para denkleştirme skillimi en arşı endamına çıkarayım. Hilesiz.
Balıkçılığa gidiyorsan yanında geleyim, para kasalım.
Tamam.
Ben de tutuyorum.
Bu kadar hızlı tutabiliyor musun <laughs> abi?
Sen nasıl o kadar hızlı tutuyorsun ya?
Ben ermiş bir şahsiyetim. Yağız eğitti beni özel bak.
Beni de eğitti bak. Hemen çat.
Vaş.
<laughs> Yeterli miktarda balık topladıktan sonra yarınki yumurta şöleni için hazırdık. Sabah erkenden kalktık, seri bir şekilde hazırlanmaya başladık.
Bu arada Cönler, size anlatmam ve aktarmam gereken çok önemli bir info var oyun hakkında.
Lütfen.
Şimdi eğer Ece abi
Oldu da konuş.
He.
Leah'la konuşursanız ormanda şöyle bir şey diyor abi.
Ne?
Merhaba arkadaşlar, ben Anıl.
<laughs> Ya oğlum ben de ciddi ciddi dinliyorum ya.
Ya ben dinledim biliyor musun? Ne diyor bu acaba?
<laughs> Merak ettim bir de konu Leah olduğu için.
Şimdi sabah abi okulda oturuyoruz. Bir baktım Anıl cebinden iğne çıkarmış bize tutuyor.
<laughs> Johnny burada çilek tohumu.
Ha, oradan alabildiğiniz kadar. Ha, alabildiğiniz kadar.
Alıyorum.
Bütün parayla.
Al.
Ya da
Alabildiğimin hepsini mi alayım?
Evet.
Emin miyiz?
Eminim. 58. Sulamaya gücünüz yetecekse
Bak 40 tane aldım. Bence yeter 40 tane. 1000 liramız var daha.
herkesle konuşun, ondan sonra başlayalım.
Tamam Johnny 40 tane aldım ya. Kafi 40 tane. Daha ne yap?
Herkesle bir konuşalım, sonra Apollo'yu kapatalım.
Herkes de burada maşallah.
Bir büyücü yok.
Ha, herkesin böyle şeyini görürüz değil mi? Kıyafetini, değişimini.
Abi Elliot Leah'ın yanında, Alex de bak sol üstte görmüyor musun Johnny?
Nerede?
Bak.
Nerede ya? Aa dur takıldım.
Yumurta var. Niye yumurta var?
Johnny burada burada.
He lan ben bundan konuştu.
Johnny bak. Bak ben bu çocuğu kırarım Johnny.
Şimdi ben de Elliot'u kılacağım ha.
Hayır birlikte. Biz maymunlar birlikte daha güçlüyüz abi gel.
Evet.
Şu Marlon yanlış hatırlamıyorsam bu adam Marnie'ye aşık. Bu adam. Bu eleman.
Aa, macera perest adam.
He. Ama Marnie de Lewis'e aşık. Lewis hem Marnie'ye hem Robin'e aşık.
O nasıl oluyor ya?
Robin hem Demetrius'la evli hem de Lewis'le sevgili.
Biraz garipmiş.
Ha, burada bir yasak elma yaşanıyor.
<laughs> Festivaldekilerle sohbet ettikten sonra Başkan Lewis'in düzenlediği yumurta bulma yarışması bizler için hayati bir öneme sahipti.
Başlatıyorum.
Başlat bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırım. Dur dur bekle. Bak.
Ha, ben aldım.
Anıl şimdi bir yarışma yapacağız.
Size yarışma denmez de ona pek. Siz sadece durun ben bitireyim.
Yok öyle yok.
Mücadele etmeden asla pes etmez misin sen?
Aynen öyle.
Johnny yapıyor bir şeyler sanki.
Ben mi?
2-2. He. Abi hala pes etmek için zamanın var.
Johnny senin de var.
Ay gizli tekniğimi kullandırtma bana.
Johnny bak 6-6.
Abi eşit eşit gidersek ikimiz de kazanamıyoruz biliyorsun değil mi onu?
Johnny o zaman salacaksın.
Kaç? Yo.
Ben kazanacağım çünkü.
Oo iddialı.
Yo.
Ulan.
Abi az kalsın Abigail'a gidiyor etkinlik.
<laughs> Kaybetmiş olsam da dostluğumuz kazanmıştı.
Abi iyi niyetinden ötürü sana şapkayı verebilirim istiyorsan.
Eyvallah. Festival bitti fakat biz zaman nasıl geçtiğini anlayamamıştık. Hep beraber tarlaya yeni aldığımız çilekleri ekmeye başladık. Ben ekim yapıyorum, biri de sulasın. Ben yeni şeyler ekiyorum.
Tamam ben sularım hemen. Anıl sen de sula bir yandan dostum.
Bunlar çilek.
Tamam.
Zamana karşı yarışıyoruz. Böylece güzel bir gün daha geride bıraktık. Sonrasında uzunca bir süre yoğun çiftlik işleri başladı. Tarlayı ek, tarlayı sula, ekinleri topla, balık tut, daha çok balık tut, madene git, daha çok tarlayla ilgilen, tarla, balık, tarla, balık, maden, tarla. Sanırım kafayı yemeye başlamıştık. Hem de hep beraber. Öyle ki kafamızın içinde gerçekten olmayan sesler duymaya başladık. Kim geldi? Bir ses geldi ama.
Adeta bir utanmaz girdi.
<laughs>
Herhalde ses ettiği anda kellesi kopacak.
Evet.
Ekrem gelmiş.
Ekrem videodayız. Selam söyle. Ekrem selam da söyle.
Ekrem utandı.
<laughs> Ekrem biraz utandı.
Nasılsın Ekrem?
Oo, Ekrem utanmış.
Çok insan.
Çok kötü Ekrem.
Konuk oyuncu diyebilir miyiz Ekrem'e şu anda?
Videonun başlığı Ekrem geldi.
Videonun başlığı çıktı güzel. Ekrem geldi.
Ekrem odayı bastı.
Ne?
Ekrem odayı bastı.
<laughs> Ekrem
Ekrem abi bizi tehdit etti.
<laughs>
Ekrem Baba'nın selamı var.
<laughs>
Oo, o beta mı?
Çiftlik basıldı.
<laughs>
Kendimizi bir an önce toparlamalıydık. Bunun için kasabada düzenlenen dans etkinliğine gittik ama durum daha da kötüleşti. Johnny, ben Leah'a teklif ettim. Ya istemiyormuş ya.
Evet.
Johnny ikisi baksana burada.
Ben buna ya ben de Aa, hayır dedi.
Dur ben Emily'ye de teklif ettim. Emily de reddetti.
Aa,
<laughs> Lan Elliot bak bir de Deyin nehri falan seyrediyorlar ya.
lan. Abi biz en son burada hırslandığımızda hile açılmıştı. Biz hemen başlatalım bey.
<laughs> Daha fazla hırslanmadan.
Hatırlıyorsun değil mi onu?
Evet.
Burada bir hırslanmıştık.
<laughs>
Zengin olmuştuk. Ya. Ya abi sen üstte çomar gibisin. Ben sol köşedeyim. Ben ağaç olmuş.
Evet ya. Evet, depresyona girmiştik ve uzun bir süre tarlayla ilgilenmeyi de bırakmıştık. Şehrin yoğun temposundan buraya kafayı dinlemeye gelmiştik ama bu son noktada ne farkı kalmıştı ki gelmemiz. Tamam, bir miktar para kazandık ama biz mutlu olmadıktan sonra anlamsızdı. Bundan sonra bir karar aldık. Dengeli yürütecektik. Yoksa olacak gibi değildi. Bir silo inşa ettirdik, tarlaya çeki düzen verdik ve en önemlisi artık kümesimiz ve minik civcivlerimiz vardı. Tekrar eski neşemize kavuşuyorduk. O an anladık ki tarla, silo ve kümes sadece araçlardı. Asıl değişim içimizdeydi. Hayatın gerçek değerini bulmuş, birlikte daha mutlu ve dengeli bir yaşam sürüyorduk. Artık neyin gerçekten önemli olduğunu biliyorduk. Ailemiz, sağlığımız ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz zaman.